Eve.
Baba ben kullanacağım. Tek başıma sen bırak gel. Baba
Miray dikkat et.
<laughs>
Çok dikkatli kullan.
Baba. Baba nereden geçeceğim buraya?
Miray bizi nereye getiriyorsun anneciğim? Miray bizi nereye getiriyorsun?
Evet.
Eve.
Sizin evinize. Baba bırak.
Aferin benim kızıma.
Baba.
Çok güzel kullanıyorsun.
Baba. Baba ben buraya kullanacağım zaten. Baba.
Aferin. Miray okula sen arabanla gidersin o zaman. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Baba. Te. Bırak.
Bir kere de kornaya bas bakalım. Aa! <laughs> Aferin bebeğime. Çevir çevir.
Baba bırak. Baba biliyorum.
Aferin. <laughs>
Baba bırak.